Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, nihayet Ekim ayının son haftasına artık girmiş bulunmaktayız. on dokuz yirmi beş Ekim haftası içerisinde bakalım bakalım ilişkilere dair genel anlamda neler yaşanacakmış? Bir onu soralım bakalım. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Benim özel melek kartlarımdan cevapları isteyelim. Haydi bakalım, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve kesiyorum. on dokuz Ekim yirmi beş Ekim haftasında özellikle ilişkiler anlamında genel olarak bizleri neler bekliyor sorusuna bakalım kartlarımdan nasıl cevap alacağız. Tabii ki ilk olarak odaklanmanız ve rezone olmanız adına sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum. Kendinizi niyetleyebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa onu niyetleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişiyi niyetleyebilirsiniz. Bu kişi eşiniz, ex partneriniz, platoniğiniz, yasak ilişkiniz gibi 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 artık e, biliyorsunuz kimi niyetleyeceğinizi. Sizin içinizde, kalbinizde, aklınızda her kim varsa onu düşünün, kendinizi düşünün. Bakalım on dokuz Ekim yirmi beş Ekim aralığında bizleri genel anlamda neler bekliyor sorusuna benim kartlarımdan nasıl cevap gelecekmiş. Tabii ki ilişki ağırlıklı istiyorum ama ve lakin tabii ki hafta içerisinde size gelecek uyarı ya da mesajlar var ise onları da kartlarımdan alacağım. Evet arkadaşlar, kolektif bir açılım, bütüne bir açılım. Lütfen siz size ait olan kısmı alın. Ee, bir izleyicim demiş, abla her defasında aynı şeyi söylüyorsun ama bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Çünkü videolarıma ilk defa denk gelen olabilir. Ee, <clears throat> efendime söyleyeyim işte bunu e, sürekli soranlar oluyor maalesef ki. Bu yüzden de ben de her defasında bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Ve eğer ki özel danışmanlık, hayır ben istemiyorum, ben özel baktırmak istiyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Oldu da benim imkanım yok diyorsanız da Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Zira orada belli zamanlarda Ücretsiz tarot hediyesi için çekilişler yapıyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım <clears throat> on dokuz Ekim yirmi beş Ekim haftasında biz, bizleri yani sizleri neler bekliyor? Bu arada ben tabii e, sizle beraber ben de mesajları alıyorum. Hepimizi diyeyim. Neler bekliyormuş bir bakalım bakalım arkadaşlar ve daha ziyade ilişki odaklı olsun dedim. Evet, sizin bakın karşınıza kartları çektim. Gelen karta bakar mısınız? Ay aşk aşk aşk, ne güzel. Ben aşk kartını görünce çok mutlu oluyorum arkadaşlar ya. Güzel, ne güzel değil mi? Ve insan vücudunda yaşlanmayan tek organ kalpmiş, biliyorsunuzdur. Ee, kalp her zaman hmm, yani aşık olmaya müsait. Yaşı yok, aşkın yaşı yok arkadaşlar. Evet, bakalım on dokuz Ekim haftasında sizleri neler bekliyormuş? Şimdi arkadaşlar öncelikle bu haftanın başında özellikle iş, iş bağlantılı konuşmalar, görüşmeler yoğunlukta olabilir. Eğer ki çalışan kişiyseniz. Eğer ki herhangi bir işiniz ya da çalışmayan biri iseniz, eril enerji ya da dişil enerji için konuşuyorum. Her iki taraf için de biliyorsunuz benim e, eril kolektifimde çok fazla. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum onlara. Ee, eğer ki herhangi bir iş bağlantınız yok ise iş anlaşması yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Ee, ya da e, çalışmayan ev hanımı iseniz ya da ev kızı iseniz e, şunu da yapabilirsiniz. Etrafınızda darıldığınız, kırıldığınız, anlaşamadığınız ya da uyum sağlayamadığınız kişi ya da kişilerle bir anlaşma yoluna gidebilirsiniz. Güzel bir başlangıç. Şanslı bir hafta olur, olacak olarak gösteriliyor ama maddi anlamda ama manevi anlamda yıldızınızın yükseleceği, bolluk, bereket, verim dolu güzel bir hafta olacağını görüyorum. Şimdi güzellerle başlayalım. Arada böyle sıkıntılılar da var. Onlara da birazdan değineceğim. <clears throat> Arkadaşlar yolculuklar gündeminize gelebilir. Bu hafta içerisinde e, güzel e, yollar e, ya da yolculuk fırsatları karşınıza çıkabilir. Bu fırsatları değerlendirmenizi öneririm naçizane. Çünkü daha sonra eğer ki e, bu yolculuklara çıkmazsanız, kısa yol olabilir, uzun yol olabilir, hiç fark etmez. Bu yolculuklara çıkmazsanız daha sonra pişman olup üzülebilirsiniz. Keşke gitseydim diye. Özellikle ilişkiler anlamında bir düzensizlik yaşıyor iseniz, ilişkinizdeki düzensizlikle bağlantılı artık böyle son noktalara gidildiği, artık böyle e, son kozların oynandığı, işte e, netleşmezsen artık tamam ben bitiriyorum, gidiyorum denileceği, böyle artık herkesin e, neydi, blöf, blöf derler, evet, blöfünü ortaya koyacağı bir hafta olarak gösteriliyor bana. Biraz kendinizi zaman zaman maddi ya da manevi anlamda yalnız ya da verimsiz hissedebilirsiniz. Sanki tutunduğum bütün dallar kurudu, gene böyle elimi atsam kuruyor, bir iş olmuyor, denk gitmiyor dediğiniz bir durumda.
Bir de bakacaksınız ki bir değişime, başkalaşımın içerisine girmişsiniz. Özellikle takıntı yaptığınız ya da saplantılı bir ilişkiyle ilgili bir yüzleşme karşınıza gelebilir. Bu yüzleşmede hırsınızın kurbanı olmayın lütfen. Kıskançlığınızın ya da hırsınızın kurbanı olursanız bakın sizi kaybetmek istemediği için, özellikle ayrı ya da dargın olanlar için konuşuyorum. Sizi kaybetmek istemediği için sizin için yola çıkan kişiyi hepten kaybedebilirsiniz. Bakın burada aşk var zaten. Sevgi, sadakat, bağlılık biliyorsunuz aşk bende. E, o yüzden dolayı da bu sevgiyi, aşkı ve bağlılığı lütfen kaybetmeyin arkadaşlar. Eğer gerçekten istiyorsanız da e, yeri geliyorsa fedakarlık yapmak gerekiyorsa da yapacaksınız bu hafta için özellikle bak tedbirli ve dikkatli davran diyor. Ayıplama, kınama, karşındaki kişiyi sürekli eleştirme, bıt bıt yapma, bir dinle bakalım. Önce bir anlatsın, derdi neymiş, ama doğru ama yalan. Size bir gelsin, bir anlatsın. Çünkü bak yaptığı zalimkar davranışlar ya da otoriteli e, konuşmalar ya da sizi e, sıktığı, bunalttığı konular var ise ilişkinizde size öyle bir gelişi var ki tabii ki ben çok pişmanım, ölüyorum, bitiyorum, ayaklarına kapanıyorum demeyebilir de arkadaşlar. Çünkü eril enerjide olsa, dişil enerjide olsa sonuçta e, her insanda bir ego var yani. Özellikle bu tarz kişiler daha böyle egolu olduğu için çok kolay kolay kabul etmezler hatalarını. Ama ve lakin yine de size iyi niyetle güzel bir adım atarsa eğer hemen de böyle e, yelkenleri siz de suya koy vermeyin. Bir durun, bir e, bekleyin. Biraz daha o aradaki mesafeyi ya da o aradaki seviyeyi koruyarak hareket edin. E, aile bağlantılı konuşmalarınız çok fazlalıkta olabilir bu hafta içerisinde ya da ailece alacağınız kararlar çok önemli olabilir. Kendi çekirdek ailenizle, anne, baba, kardeşlerle ilgili işte bir şeyler almak, satmak, ne bileyim işte belki kardeşiniz vardır, evlilik kararı verir, işte ne bileyim ayrılık kararı olur, bir şey bir şey artık her neyse aileyi de ilgilendiren ortak konuların yoğun işleneceği bir zaman dilimi olarak gösteriliyor. Ayrıca bu hafta içerisinde devlet kapısında ya da mahkemede, resmi kapıda işleriniz var ise ertelenebilir. Yani bu erteleme ilk etapta sizin gözünüzü korkutmasın. Sonuç itibariyle sizin e, yine lehinize dönecek gibi gösteriliyor burada bana. Yine bu hafta içerisinde kafanızdaki bazı düşünceleri proje haline getirip hayata geçirebilirsiniz. İşte düşündüğünüz bir şey vardır. Ya işte ben bu evden Taşınsam mı acaba, işte bir ev mi alsam ya da kiraya mı gitsem derken bir bakmışsınız belki de o birden hayata geçmiş, işte taşınmışsınız ya da başka bir şey gibi gibi. Yine bu ilişki anlamında da olabilir arkadaşlar. İşte yazsam mı, arasam mı diye düşündüğünüz bir anda bir bakmışsınız, e, yazacağım derken aramışsınız gibi gibi durumlar yaşayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Özellikle çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz, hatta etrafınızda bu konu hakkında bilgisi olduğuna inandığınız kişilerden akıl fikir aldığınız her ne konu var ise yine aşk hayatınızı da buna dahil ediyorum. Ee, özellikle bu konuyla ilgili de güzel bir e, gelişmeniz söz konusu olacak. Yani dilediğiniz, istediğiniz bir şey. Hani bu hafta ortalarına doğru, hatta bunu da söyleyebilirim, böyle üçüncü haftanın üçüncü günü, dördüncü günü gibi böyle bir gelişme ya da ilerleme kaydedecek. Özellikle ilişkilerde böyle bir zaman zaman <clears throat> az önce dediğim gibi hırs ya da kıskançlıktan kaynaklı bir soğukluk ya da bir mesafe girerse de araya, o anda böyle bir korkular ya da güvensizlikler yaşayabilirsiniz. Eyvah ne oluyor, geldi mi gitti mi gene, gene mi işte bizde bu sıkıntılar başladı gibi bir şey düşünürken aslında karşı taraftaki kişinin, yani partnerinizin sıkıntılarından haberdar olabilirsiniz. Belki de işte hakkını yediğinizi, yani yanlış anladığınızı, ki bu hafta ilişkiler açısından özellikle yanlış anlamalara ya da yanlış anlaşılmalara müsait bir hafta olarak düşünüyorum ya da görüyorum. Çünkü bakın dedikodular da var. Bir de kafanızı karıştıran insanlar çok fazla. Yani aslında belki de siz inanıyorsunuz ya da inanmak istiyorsunuz ama işte pat biri bir şey söylüyor, kafanıza giriyor. Aa acaba öyle miydi ya, acaba o mu haklı gibi gibi. Ya burada e, kendi sezgilerinize ve ön sezilerinize güvenin lütfen. Çünkü gerçekten bu hafta e, sezgisel olarak çok e, enerjinin yüksek olduğu bir hafta. Zaten gördüğünüz rüyalara da çok dikkat edin. Rüyalarınız özellikle mesaj içerikli olacak. O yüzden de e, mümkün olduğunca kendi hissiyatınızla, kendi öngörülerinizle hareket etmenizde fayda var arkadaşlar. Yani yapacağınız her e, davranıştan, her hareketten bu hafta içinde siz mesulsünüz. Ona göre yani kimseyi suçlamayın daha sonra. E, bu yüzden de hani kimsenin e, e, gazıyla, hani çok af, affınıza sığınarak söylüyorum, böyle gazla hareket etmeyin açıkçası. Hani çok burnunun dikine giden insanlar var. Hani çok inatçı olanlar, onları zaten istisna, onlara ayırıyorum. Ee, yani kendi kendinize düşmanlık etmeyin arkadaşlar. Durun, bir sakin olun, bir düşünün, bir doluya koyun, bir boşa koyun. <clears throat> Zaten şimdiye kadar e, çok e, akıllıca adımlar atmaya çalıştınız. Bu saatten sonra da o attığınız adımlar heba olmasın, değil mi? Bir de e, hedeflerinizle ilgili e, kafanıza bazı hedefler e, koyabilirsiniz bu hafta içerisinde. Zaten düşünceleri demiştik, proje haline getireceksiniz ama ve lakin bunun haricinde kafanızda bazı hedefler olabilir. E, daha netleşeceğiniz, daha net kararlar alacağınız, daha net adımlar atacağınız e, hedefler, e, bunlarla ilgili de konuşmalar yapabilirsiniz ama sonuç olarak şanslı ve güzel bir hafta olarak görüyorum. İnşallah hepinize mutlu, huzurlu, bol bereketli, aşk dolu, sevgi dolu güzel bir hafta olmasını temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım hepiniz güzel bir hafta geçirirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.